Şıpırdatma ağzını sikeceğim. Ya amına kim ağzımı şıpırdatmıyorum. Lan koruma kapı açılmış. Geliyorlar. <laughs> Pembe panter o yanlış kardeşim, o yanlış. Efendim.
Sonuna kadar gideceğim
İstem bir beyler. İstem bir değil mi? İstem bir. Aynen. Dayı bilgi yanlış var. Kaplumbağalar diye götünden, göt deliğinden nefes alıyor. Tamam kardeşim, götünden nefes alıyor işte. Göt deliğinden nefes alıyor. Aynı şey amına koyayım. Gün on bir olmuş. Beyler şimdi herkes on beş yirmi saniye lazer geç. Lazer dışı infaz. Herkes lazer geçsin. yirmi saniyeni verdim. Herkes lazer geçsin beyler. Lazer dışı infaz. Herkes lazer geçsin. Lazer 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 hocam. Lazer geç. Lazer geç. Lazer geç. Sazak öldü beyler. Lazer geç hocam, lazer. Adam koruma, adam silosuna kaçıyor bak. Arkanda silosunda. Onur Gürbüz öldü. Onur Gürbüz öldü evet. Koruma biri daha var. Fut, futbol sahasında biri var abi. Futbol sahasında biri var. O bu... Hocam o nasıl bana öyle ya? What the fuck? Nerede? Sörf temiz oğlum. Of. Baba headshot dedi eminim. Ray Onur'u vurmayacaktım ban. Hayırlı olsun kardeşim, banlasın. <clears throat> Buradaysa banlasın benim. Geçelim arayı almışlarım rev ver. Amına kim rev? Oğlum rev veriyorum sen yiyorum ya. Korumalar rev verelim mi? Verelim abi, tamam rev veriyoruz beyler, rev veriyoruz abi, rev veriyoruz tamam. Beyler ama kendime yüz I P vereceğim bak. Kendime yüz I P vereceğim, kabul mü? Kendime yüz I P vereceğim. Tamam. Eğer Ryzen Koruma adamda silah var oğlum. Allah cezanızı versin. Hepsi öldü. Tamam öldü. Ee, rev atıyorum beyler, rev diyebiliyorum. Rev menü üç. Beyler kaldırıyorum, on beş saniye verdim, git lazerini yap. Lazer dışı pas. Herkes lazer geçsin. Koruma lazer dışı. Bir daha yap yok. Bir daha yap yok. Bir daha yap yok kardeşim. Sazak kaçtı bak. Sazak'a vurun. Sazak silosuna mı girdi abi? Koruma. Oha oha. Lazerden çıkanları vur. Oğlum adam nereden sıkıyor lan? Ulan Dorado, ulan Dorado. Aga lazer gidenleri vurdu hep. Baba onu ben bilmiyorum. Ben lazer gidenleri vurmadım başkan. Ben ben vurmadım abicim, ben vurmadım.
Baba hap yok, tamam koruma, yeteri kadar hap verdik. Beyler kaldırıyorum, herkes köşedeki duvara geçip donsun. on saniye verdim, köşedeki duvara geçti on. Köşedeki duvara geçti on abicim, köşedeki duvara geçti on. Art ondasın. Adam nerede koruma öldü. Medine'nin dilenci de öldü, tamam. Beyler köşedeki duvarda gömülmeyen infaz. Gömülmeyen infaz. Tamam, burada gömmeyen var mı bakalım. Şimdi beyler kaldırdığım gibi art komutlarımı açıyorum. Art komutlarını açtım. Beyler kaldırdığım gibi her şeyi boz. Lazeri tersten yapabilen yapsın. yirmi saniye verdim. Lazeri tersten yapabilen yapsın. Her şeyi boz. Lazeri tersten yapabilen yapsın diyorum abi. Beklemeyin. Erkan abi ah ne oldu kardeşim? Yavrum benim lazer gidiyordu. Koruma sikti ebemizi. Yavrum ben görmedim yavrum. Beyler her şeyi boz. Lazeri tersten yapabilen yapsın diyorum. Neyi bekliyorsun Joker? A F K mı lan bu? A F K oğlum, süre bitti tamam. Beyler A K kırk yedi sesiyle başlar. Lazer tersten iki iki başla. Tamam, her şey boz. Lazer iki iki beyler. Her şey boz. Lazer iki iki. beş saniyem var. beş, dört, üç, iki, bir. iki üç al koruma. iki üç al. bir geldi. bir geldi. iki geldi. üç geldi. Tamam vur şunu. Beyler A K kırk yedi sesiyle başlar. T-Domaz infaz boz. Lazer tersten ilk bir abi. Adam önden başladı ya. Sayılmıyor beyler. Ölmeyin abi. Ölürseniz evlemeyeceğim. Bani kes. T-Domaz infaz boz. Lazer ilk bir beyler. Şu an kabul abi. Lazer ilk bir kabul şu an. Bir geldi. Alan Bartolu. Aa reis hoş geldin ya. Nerede sesi solu çıkmıyor amına koyayım. Bartolu etten amcık, bugün amcaya etten duvara öldürdün mü? Amcık var ya. <laughs> Rey taklit yaptım. Yap bakayım. Yok yok. Gül şey ya. Amcık diye biri geldi. Vartolu'ya boyuna sataşıyor eleman. Vartolu ile kapışmak istiyor galiba. Sikeyim A K M. Da mı? Biz bana yolla.
Zalim gurbette neler neler görüldü, çok bedel ödedik dayan.
Evet.
Sen duvar örüldü, sonum yalan dolan.
Efendim. Ben desem direkt gaglarlar. Xbox on S aldım. Sistemden eklesene. Ekleyeyim. Sadece yalnız. Lan.